He.
Her... Ya oğlum Ronaldo karşıya geç. Ronaldo karşıya geç. iki ve iki.
Heh. Geç.
Kanka annesi ben kale olurum. Hadi bakalım Eren, erkek miyiz değil miyiz?
Ben erkeğim de onları bilmem yani.
Oy, işte.
Neredesin? Adam. Adam blokladı. Oyunun hilelerini kullanıyorlar, ben oyunu.
Oyna oyna. Eren babu.
Hoppala. Aa, hayır ya.
Eren nereye gidiyorsun? Biz mavi miyiz?
Oh, evet. Tamam iyi. Enerjim yoktu.
Yapma. Vurmam. Kanka vurmam lazım, hile ya.
Eren! Tamam tamam sorun yok. Gel paslaşak. Ben sana atacağım, sen bana geri at, tamam mı? Kanka ben onu nasıl tutayım?
K F C kanka nasıl yeneceğiz ya? Şş, gel. Kanka çok zor olursun. Bence pas gelebilir.
Aa, bu adam. Bu adamlar iyi oynuyor bu adam. Oh.
Vurdu. Tuttu.
Helal lan. Beklet biraz. Tamam at.
Oh.
Hayır, çok güzel olmuştu. Ha.
Gol. Gol.
Eray kalk. Eray kalk.
Hayır.
Eray kalk.
Ya seken top ya.
Ya adam kaç şut çekti. Beyler nasıl rövaşata?
Ve şefler zirzobu.
Rövaşata mı attı?
Pas ver. Kanattayım.
Arasın.
Batuhan. Tamam dokundum.
Evet. Ama adam yeni atacak.
Tutmam lazım. Oh enayi. Hadi lan. Uy. Sapla.
Bunu yana atarlar.
Eren'den atasözü de geldi.
Adam
Öttüyken de Centoğlu. Öttüyken de olur değil.
Helal lan. Yanlışlıkla atladın ama.
Enayi kale. Enayi kale. Değilmiş.
Hı.
Tüh ya.
Tut sen kırmızı diye.
Bak. Adam şut çekecek.
Gelsin. Kanka tutmam lazımdı ama. Kuzenler lan bunlar.
Nereden biliyorsun?
Kuzenler scored. He.
He.
Şşt.
Helal lan.
Uy, tamam. Shortsluk bir tane çıktı. Batuhan. Batuhan yapma oğlum, öyle kalacaksın.
Kanka adam fena.
Batuhan. Ay helal lan. Gel lan. Oradan vurulur mu Batuhan?
Elleme lan tabi.
Hadi lan. Gol. Boru gibi lan. Bu adam da seviniyor.
Ha, K F C.
Dur dur yazıyorum.
O adam niye seviniyor ya?
Ay. Bu adam erkek olan gelir demiyor muydu?
Kuzen.
Birazcık rekabet ya. Geri gel. Gelme. Gelme. Gelme.
Kolay niye yazdın? Adam içimizden geçecek şimdi.
Ya geçsin ya.
Oynamıyorum.
Oğlum tuttum ya, daha ne yapayım?
Helal helal.
Eren tam pas bak ayağına hadi. Hadi. Eren.
Ya nasıl buraya oğlum ya?
Uy.
Tut. Sen de. Vur. Ay.
Uy.
Ki.
Fasolu gitti ya kanka, ben de tutamazdım. Kaleye vuracak mı? Yok.
Yok yok vurmazlar bunu.
Uy.
Ah. Adam, adamlar.
Oğlum bugün abdestliyim.
Ben de gusül aldım. <laughs>
Olsun kanka, bu kadar fazla zaten. Yani bir zahmet yiyelim artık.
Ay yeter. Yeniyoruz mu? Yeniyoruz.
Gel.
Bir tane vurayım mı?
Vur lan.
Dönen topa.
Olsun.
Çok iyi.
Sektir sektir. Olsun.
Adamda top, adamda pardon. Eray niye atladın?
Kanka vuracak zannettim. Oğlum Ronaldo asist yapmış. Ben nasıl yemeyeyim? Allah.
He tamam. Tamam gel bu sefer pas atacağım.
Vurayım mı?
Tamam vur.
Seken top.
Lan.
Osuruk oldu Kerem.
Bence de. Sen niye kolay yazdın ki?
Gel pas. He. Eren al pas. Lan Eren.
Yetişemedim. Yetişemedim. Yetişemedim ya. Yani. Eray. Adam rövaşata çekti Eray.
E tuttum.
Tamam Eray.
Eren mükemmel pas ya.
Peki ben benim hatam yapar.
Eren geldim, sektir.
Neredesin? Neredesin?
Gelme. Gelme.
Helal. Geç kale. Koş. Koş. Koş.
Ya kim geldi maça ya?
Aa, oyun dondu.
Attılar kanka. Korktular arkadaşlar.
Terbiyesizler ya.